Bu nasihatimizde Müslüman bir tüccarın üzerinde bulundurması gereken vasıf olan doğruluktan, eminlikten, dürüstlükten bahsetmeye çalışacağız. Müslümanın ister tüccar olsun ister tüccar olmasın aslında üzerinde bulundurması gereken bir vasıftır eminlik vasfı. Düzgünlük, doğruluk, sıdık, sadık olmak. Bunun tam zıddı ise ihanettir, hıyanettir, yalancılıktır, İnsanı kandırmak ve aldatmaktır. İnsanın sadece ticaretinde ihtiyaç duyduğu bir husus değildir. Aile ilişkilerinde, komşuluk ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde her yerde insanın, Müslüman kimsenin emin olması gerekir. Komşusuyla ilişkisinde de emin olması gerekir. Yalan söylememesi, kandırmaması, ona hainlik ve ihanet etmemesi gerekir. Arkadaşlarına karşı da Müslümanın öyle olması gerekir. Ailesine, hanımına ya da kadının kocasına karşı da emin olması, sadık olması, güvenilir olması gerekir. Yani içinin ve dışının bir olması gerekir. Olayların, olan olayların olduğu gibi söylenilmesi, olduğu gibi yaşanılması gerekir. Ancak bir Müslüman tüccarın ise güvenilirliğe ve sadıklığa, doğruluğa ise herkesten daha fazla ihtiyacı vardır. Hem bir kulluk vazifesi olarak ihtiyacı vardır, hem de yapmış olduğu işte sadık bir tüccar olabilmesi için, dürüst bir tüccar diye anılıp kendisi hakkında şahitlik edilebilmesi için buna ihtiyaç vardır. Ancak ne yazık ki şu an günümüzde ticarette insanlar genel itibariyle doğru değiller, dürüst değiller, samimi değiller, düzgün değiller. Yapmış oldukları konuşmalarda mallarını satarken, pazarlarken, mallarını överken yalana, hainliğe, ihanete kaçabilmektedirler. Ve ne yazık ki bu Müslümanlara da sirayet etmiş durumda. Bir Müslümanın ticaretinde dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan birisi onun doğruluğu, düzgünlüğü ve eminliğidir. Dürüst olmamız bize neyi kazandırır? Dürüst olmamız bize öncelikle ahiret boyutuyla bizlere peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla beraber olmayı kazandırır. Bakın Allah Resulü aleyhissalatü vesselam İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste diyor ki doğru, emin ve güvenilir bir tüccar kıyamet günü peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir diyor. Peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. Kim? Doğru, düzgün, emin, güvenilir olan tüccar.
Biz şunu biliyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala bir şeyi vaat ettiğinde ya da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şeyi vaat ettiğinde o vaat edilen şeyin büyüklüğü o işin aslında zorluğunu gösterir. İnsan şöyle düşünebilir. Ya düzgün ticaret yapmakta ne var? Doğru ticarette yap, doğru ticaret yapmakta, doğru bir tüccar olmakta ne var diye küçümseyebilir. Aslında peygambere, sıddıklara ve şehitlere komşuluk yapıyor olmak, vaadinin bu olması, bunun vaat ediliyor olması bu işin aslında ne kadar zor olduğunu gösterir. Çünkü doğruluk, eminlik, güvenilirlik insanın bir günlük, bir saatlik, birkaç dakikalık üzerinde bulundurabileceği bir vasıf değildir. Doğru bir tüccar diye anılabilmesi için insanın yapmış olduğu ticaretlerin tamamında doğru olması gerekir. İnsanın emin bir insan, güvenilir bir insan diye anılıyor ve onun hakkında bu şekilde bir şahitlik yapılıyor olabilmesi ya da Allah'ın onu öyle kabul edebilmesi için bir ömrün sıdk üzere, bir ömrün emanet üzere, bir ömrün güvenilirlik üzerine geçmesi gerekir. İnsanın birkaç sene düzgün ticaret yapması, doğru bir insan olması, sadık bir insan olması, birkaç senede ihanet içerisinde insanları kandırarak, aldatarak, yalan söyleyerek ticaret yapıyor olması ona sıddık makamını ya da sıddıklık vasfını kazandırmaz. Dolayısıyla bu iş aslında zordur. Doğru, emin, güvenilir bir tüccar olmak zordur. Hiç yalan söylemeden, hiç ihanet etmeden, hiç hainlik etmeden, hiç kandırmadan, elindeki malın elinden çıksın diye içerisinde sakladığın düşüncelerin tam aksini dışa vurarak bir ömür geçirmek, bir ömür sürmek, böyle bir tüccarlık, ticaret hayatı sürmek elbette ki zordur. Zorluğundan ötürü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, peygamber, şehitler ve sıddıklarla beraber olacağını, güvenilir tüccarın bunlarla beraber olacağını bize bildirmiştir. İkinci husus ise dürüstlük bize neyi kazandırır? Dürüstlük daha önceki nasihatlerimizde de bahsettiğimiz üzere bizim gibi düşünmeyen insanların, bizimle aynı olmayan insanların, bizimle aynı bakış açısına sahip olmayan insanlar için bizlerin güzel bir örnek olmasını sağlar. Dürüstlük bize bunu kazandırır. Yani bizimle aynı düşünmeyen insanlar, bizim gibi inanmayan insanlar için dürüst olmamız onlara örnek olmamızı beraberinde getirir. Dürüstlük bize bunu kazandırır. Temsiliyetimizin olduğundan bahsetmiştik. Müslümanların temsil e, temsiliyetlerinin varlığından ve temsiliyetlerini güzel yapmaları gerektiğinden bahsetmiştik. Dolayısıyla bize dürüstlük bunu kazandırır. Yani biz e, inanmış olduğumuz davanın güzel bir temsilcisi oluruz. Dürüstlük e, bizim üzerimizde olduğunda, eminlik bizim üzerimizde olduğunda. Bakın aslında bu birçok şeye ifade etmekte. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah subhanehu ve teala bir davet yaptıracaktı. Bir davet yaptıracaktı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davetini yaptıracaktı aleyhissalatü vesselama. Allah subhanehu ve teala bunu emredecekti. Ve peygamberlik ona kırk yaşında verildi. kırk yaşına gelinceye kadar Allah Subhanahu ve Teala onun kırk yaşında söyleyeceği bu sözün ve onun etkisinin insanlar üzerinde fazla olması için kırk sene bir kimlik inşası da bulunuyor. kırk sene emin, güvenilir, doğru, dürüst, düzgün bir kimlik inşa ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ta ki o kırk yılın sonunda yapacağı davetin etkisi artsın, yapacağı o temsiliyetin etkisi ve derinliği artsın diye. Dolayısıyla dürüst olmak bizim güzel bir temsilci olmamızı beraberinde getirir, bize bunu kazandırır. Üçüncü husus ise uzun vadede dürüstlük bize dünyalık olarak da kazandırır. Ahiretlik olarak kazandırıyor zaten dürüst olmamız. Uzun vadede dünyalık olarak da kazandırır. Şu anda eminlik olmayınca insanlarda, ticarette, tüccarlarda, dükkanlarda doğru tüccar, doğru esnaf, düzgün esnaf, emin esnaf, güvenilir esnaf olmadığından, azlığından dolayı insanlar artık bir şeyin ucuzundan daha ziyade güvenilirliğine bakıyor. Mesela sanayiye gittiniz, arabanızı yaptıracaksınız. İnanın ucuz olmasından daha ziyade artık güvenilir bir usta, güvenilir bir esnaf istiyor ve arzu ediyorsunuz. Bu güvenilir olan esnaflara kısa vadede kazandırmayabilir. Güvenilirlik insanların müşterisini ilk başta azaltıyormuş gibi gözükebilir. Ancak uzun vadede insanlar tarafından aranılan insanlardan olacaklar. Güvenilir tüccarlar, güvenilir esnaflar, güvenilir ustalar. Çünkü insanlar bilmedikleri kapalı kutu bir şeyleri alıyorlar veya kapalı kutu bir e, işini yaptırıyor, arızasını yaptırıyor. Yapmış, yaptırmış olduğu arabanın içerisindeki motorun içerisini bilmez ya da arabayla alakalı insanlar bilgi sahibi değiller. Ustaya teslim ediyor, emanet ediyor. Orada aslında ustanın güvenilirliği söz konusu. Güvenilirliğine emanet ediyoruz aslında. Ne kadar güvenilirse o kadar emanet ediyoruz. Dolayısıyla ya da bir telefoncudan bir telefon aldığımızda içinin ne olduğunu bilmeyiz, geçmişini bilmeyiz. İkinci el bir eşya aldığımızda. Ya da bir malzemenin içeriğini bilmeyiz. Dolayısıyla bunların hepsi, bunların tamamı insanları şuna yönlendiriyor. Güvenilir esnafa, dürüst tüccara, dürüst tacire yönlendiriyor. O aranılır hale geliyor. Kısa vadede bu tüccarlar açısından kayıpmış gibi gözükse de uzun vadede dürüstlük bize dünyalık olarak da bir kazanç sağlar. Yani dürüst diye bir insan anıldığında, dürüst usta, dürüst esnaf, dürüst tüccar diye anılıp şahitlik edildiğinde birçok uzak yerlerdeki insanlar bile artık o dürüst ustayı, o dürüst esnafı ayağına geliyor. Dolayısıyla dünyalık olarak da aslında dürüstlük bize daha fazla müşteriyi, daha fazla e, kârı, daha fazla malı e, kazandırıyor. Dürüstlük bize uzun vadede dünyalık olarak da karlı hale getirir. Bunlarla beraber ahiretlik olarak malımızın bereketlenmesine, Allah'ın ve Peygamberin çizmiş olduğu sınırlara riayet ederek ticaret yapmamızı beraberinde getirir ki bunların hepsi zaten bizim için birer kazançtır. Dolayısıyla dürüstlük bizlere bu hususları kazandırır. Ticarette dürüst olmayla alakalı birkaç örnek vermek istiyorum burada. Örneğin dürüst olmak istiyorsak ne yapmamız gerekir? Dürüst olmak istiyorsak müşteri geldiğinde alıcı bizden bir malın kalitesini sorduğunda, müşteri malın kalitesini sorduğunda malın eksi yönlerini de artı yönlerini de olduğu gibi aktarmakla olur. Yani herhangi bir şeyi saklamamakla olur. Elimizde sattığımız bir, iki, üç, beş çeşit mal var, ürün var. Bunların artı yönleri ne, eksi yönleri ne? Fiyatları niye birisi birisinden ucuz, niye birisi birisinden pahalı? Gelip de müşteri, alıcı bunu sorduğunda, bunu kendimiz, bunu e, tüccardan, esnaftan talep ettiğinde bunu olduğu hal üzere söylemek ve aktarmak, ifade etmek işte dürüst tüccar olmaktır. Yine kandırma hususunda dürüst olmalıyız. Yani ne demek? Bir malı olduğu şeklin dışında göstermek dürüstlüğe engeldir. Örneğin özellikle pazarcılarda ya da başka sektörlerde karşılaştığımız bir şey, malın iyilerini ön tarafa çizmek, dizmek, arka tarafında ise çürükleri bulundurmak. Bu, bu şekilde yapıyor olmak dürüstlüğe engeldir. Malı olduğu şekliyle göstermek gerekir. Yani olduğundan daha farklı ürünü, malı göstermek ve pazarlamak dürüstlüğe engeldir. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir pazara çıkıyor. Belki de teftiş için. Pazarda gezerken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir çuvalın içerisinde bir buğday yığını görüyor. Bir esnafın sattığı, bir tüccarın sattığı. Sonra elini içine daldırıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Üst tarafı kuru ancak elini içerisine daldırdığında alt tarafının ıslak olduğunu hissediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve diyor ki bunun altı niye ıslak? Tüccar da şöyle cevap veriyor. Ey Allah'ın Resulü, yağmur yağmıştı. Dolayısıyla yağmur yağdığı için ıslandı. Yağmura maruz kaldı. Yağmur onu ıslattı deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki peki öyleyse ıslahın üstüne koysaydın ya alıcılar da bunu fark etseler de olmaz mıydı? Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hepimizin bildiği şu cümleyi bu olayın üzerine söylüyor. Men gashşena feleyse minna. Kim bizi aldatırsa bizden değildir diyor. Kim bizi aldatırsa bizden değildir cümlesini kim için söylüyor? Pazarda Islak buğdayı kuru buğdayın altına koyan tüccarın olayının üzerine, esnafın olayının üzerine söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani malı olduğu gibi aktar. Olduğu şeklin dışında bir şeymiş gibi zannetmesin müşteri geldiği zaman. Sen şimdi çok güzel malları öne çiziyorsun, diziyorsun. Pas, pasparlak parlıyor domates, pasparlak parlıyor alacağımız sebze, meyve. Biz de onu aldığımızı zannediyoruz. iki kilo ver, beş kilo ver dediğimizde arkada öyle bir mal yok. İşte bu dürüstlüğe engeldir. Dolayısıyla kandırılma söz konusu olduğunda ya da malı olduğundan farklı gösterme söz konusu olduğunda olduğunu ifade etmemiz gerekir ki dürüst olalım, emin olalım, güvenilir olalım. Ya da hepsini dökeceğiz. Çürüğünü de görecek, çarığını da görecek, iyisini de kötüsünü de görecek e, alıcı istediğini seçecek, istediğini alacak. Bunu böyle yapmamak eminliği zedeler. Bunu böyle yapmamak dürüstlüğü zedeler. Ya da müşteri geldiğinde, alıcı geldiğinde elimizde bazı malzemeler, bazı ürünler oluyor. Aslında istediği şeyin aynısı değil. Öyle olmamasına rağmen sırf elimizdeki ürünü çıkartmak için bazen sırf elimizdeki ürünü satalım diye bu da senin işini görür diye satıyoruz. Dışımız, içimizdekinin zıttını yapıyoruz aslında. Sıdık nedir aslında? İçim ve dışım birbiriyle aynı olmasıdır. Olduğu gibi bir şeyi söylemek, olduğu gibi bir şeyi yapmaktır. Normalde öyle inanmıyoruz veya sırf elimizdeki mal çıksın diye adamın aradığı o olmamasına rağmen, adamın aradığı şey o olmamasına rağmen, istediği şey aynı şey olmamasına rağmen sen şunu da götür, şu da senin işini görür deyip malı sattığımıza bakıyoruz. Şimdi bunların hepsi, bunların hepsi ya da kendi malımız olsa, şunu da ifade edeyim, kendi malımız olsa, kendimiz alacak olsak onu almayız yani. İşi, işimizi görüyor olabilir ama onu da tercih etmeyiz ama elimizden çıksın diye veriyoruz. Bunların hepsi birer örnek aslında. Bunları yapıyor olmak bizim güvenilirliğimizi, bizim dürüstlüğümüzü, bizim düzgünlük ve doğruluğumuzu zedeleyecek olan hususlardır. Dolayısıyla müşteri geldi bize kalitesini soruyor, olanı olduğu gibi artısıyla eksisiyle anlatmamız gerekiyor. Kandırma gibi bir pozisyon söz konusu olduğunda, malı olduğunun dışında göstermek söz konusu olduğunda kesinlikle orada müdahale etmemiz ya da kesinlikle orada olduğu şekliyle ifade etmemiz gerekiyor. Yine müşterinin istediği bir şey değil, sırf elimizden çıkartmak gayesiyle, sırf satalım gayesiyle e, bu da işini görür diyerek, normalde gerçekten de görecek olabilir. Ancak o gayeyle, başka bir gayeyle e, satıyor olmak bizim emin ve güvenilirliğimizi zedeleyecek olan hususlardır. İçimizle dışımızın bir olması, yani samimi olmamız gerekir. Sıdk ve sadakat tam da bundan ibarettir. Şöylesi bir soru sorarak ve buna da cevap olarak bir rivayet aktararak inşallah nasihatimi bitirmek istiyorum. İnsanın dürüst olmasına mani olan en büyük duygu nedir? Yani bizler niçin dürüst olamıyoruz? Bizler niye emin olamıyoruz? Bizler niçin güvenilir insanlar, güvenilir tüccarlar, ticaret ehli olamıyoruz? Bunun altında yatan en büyük sebep bizim kısa vadede elde edeceğimiz karları gözetiyor olmamızdandır. Yani insanoğlu somut olana ve peşin olana meyyaldir. Somut olan ne demek? Hemen kısaca bugün, bugünün sonunda peşin olarak elime bir takım şey geçecek. Karlar geçecek, kazançlar geçecek. Buna meylediyor olmamdan kaynaklanıyor. Yani hem somuta meyyalim hem peşine meyyalim. Şimdi insanlara deseler ki ileride bir şey kazanacaksın ya da bugün bir şey kazanacaksın, tercihi bugün olur. Ya da soyut bir şey elde edeceksin ya da somut bir şey elde edeceksin. Hangisini tercih edersin? Somutu tercih eder insanoğlu, meyyaldir. Şimdi bizim dürüstlüğümüzün karşılığını alacağımız şeylerin hepsi hem uzun vadede hem de soyut olan şeyler aslında. Peygamberlere, sıddıklara, şehitlere komşu olmak, onlarla beraber olmak aslında bizim açımızdan soyut. Nasıl? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir vaadi ama ileride. Hem uzun vade hem de soyut. Ancak dürüst olmadığımda elde edeceğim kar hemen bugün. Ve somut. Parayı elime alıyorum. Nakiti elime alabiliyorum. Dolayısıyla insanoğlunun hem peşine hem de somut olan şeye meylediyor olması kendisini dürüst ve güvenilir olmaktan alıkoyuyor. Bizlerin de dürüst ve güvenilir olmayışının sebebi aslında somuta ve kısa vadede elde edeceklerimize, peşinden elde edecek şeylerimize aldanmamızdan kaynaklanıyor. Gözlerimizi onlara dikmemizden kaynaklanıyor. Ancak uzun vade planlar yapıyor olmak, soyuta tabiri caizse gözümüzü dikmemiz ise, onu istiyor, onu arzu ediyor olmamız ise bizi emin, güvenilir ve dürüst bir kimse yapar aslında. Uzun vade dediğim her şeyin karşılığını ahirette almakta değil tabii ki. Dünyada da karşılığını uzun vadede alacağımız şeyler var. Veya peyderpey alacağımız şeyler var. Bunlara vurgun olmak, gözümüzü buna dikmek bizi güvenilir ve dürüst, emin bir kimse yapacaktır. Ee, İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geçmiş zamanlarda yapılan bir ticaretten bahsediyor bize. Bir adam bir adamdan bir tarla satın aldı diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geçmiş zamanlarda. Tarlasını satın aldı. Daha sonra tarlasında işlem yapmaya başladı. Ekim dikim yapacakken bir küp altın buldu. Bir küp altın buldu.
Sonra tarlayı aldığı kişiye götürdü bu küpü. Dedi ki senden aldığım tarlada bir küp altın çıktı. Al bu senindir. Ben tarla aldım senden, altın almadım dedi. Tarlayı satan kimse ne dedi? Tarlayı satan kimse de şunu söyledi. Dedi ki ben tarlayı içindekilerle beraber sattım. O senindir. Sen al dedi. Bir küp altın var ortada. Dikkat edin. Bir küp altın var. Birisi tarlayı satmış, birisi tarlayı almış. Tarlayı alan diyor ki ben tarla aldım, altın benim değil, senindir. Öbürü diyor ki hayır diyor, ben tarlayı içindekilerle sattım, benim değil senindir. İhtilaf ediyorlar. Anlaşmazlık. Bir hakemin yanına gidiyorlar. Diyorlar ki böyle böyle oldu. Ben sattım, ben aldım. Küp kimin? Küp o diyor onun, o, o diyor onun. Sonra hakem de diyor ki sizin diyor evlatlarınız var mı? Birisi diyor ki benim bir oğlum var. Birisi diyor ki benim de bir kızım var. O zaman diyor kız, siz kızınızı ve oğlunuzu birbiriyle evlendirin. Bu bir küp altını da diyor onların evlilik masrafları için e, kullanın diyor. Bu şekilde ihtilafı gidermiş oluyor. Bu rivayet bize neyi gösteriyor? Bu rivayet iki güvenilir, iki dürüst insanın birbiriyle olan ticaretini ve muamelesini gösteriyor. Ve güvenilir olmalarının neticesinde Allah'ın uzun vadede tabiri caizse onlara daha büyük rızıklar verdiğini gösteriyor. Birisi salih bir damat, birisi salih bir gelin sahibi oluyor örneğin. Ya da salih iki dünür birbirlerine Allah subhanahu teala nasip ediyor. Aslında güvenilir bir toplum inşa ediliyor. Güvenilir bir aile. Bir ferdin güvenilirliğiyle bir ferdin güvenilirliği beraber bir araya gelince güvenilir bir toplum, güvenilir bir aile meydana geliyor. Dolayısıyla bu alacağımız bu karşılık, güvenilirliğini alacağımız karşılık bakın uzun vade. Bakın soyut şeyler. Ancak güvenilir olduğumuzda hem dünyada hem ahirette çok daha karlı çıkacağızdır. Onun için Müslüman bir tüccarın üzerinde bulundurulması gereken en büyük vasıf onun doğruluğu, düzgünlüğü ve güvenilirliğiydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize haber verdiği bu kıssada bizim için çok büyük dersler var. Şu an bir düşünelim, kendimizi yerine koyalım. Bir tarla alsanız ya da bir tarla satsanız, içinde de bir küp altın olsa sizin tavrınız ve haliniz ne olurdu? Bir düşünün, bir düşünelim. Allah Subhanahu ve Teala bizi emin kimselerden kılsın. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.